Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta yerinde hareketsiz duran NPC'leri, yani o Minecraft videolarında gördüğünüz hareketsiz duran cansız varlıkları nasıl yapacağınızı size bu videomda açıklayacağım. İlk önce bu ileriki sürümlerde gelişiyor bayağı bir. Ama şu anki sürümlerinde köylü gibi, yani köylünün yerinde duran hali ölmüyor. Ona skin falan yükleyebiliyorsunuz. Ya da ne diyeyim işte öyle duruyor yani, takip falan ettirebiliyorsunuz. Bu arada ilk videomun şerefine kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, beğendiyseniz, size yardımcı olduysa like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu NPC'yi çağırmak için bazı komutlar var. O komutları birazdan söyleyeceğim ama ilk önce size nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Mesela ben bu videoyu çektikten sonra komutu gören arkadaşlar şey diyecek. Sen bize yalan komut veriyorsun. Komut olmadı. Yalancı arkadaşlar izlemeyin falan diyen arkadaşlar evet olacaktır. O arkadaşlar için söylüyorum. Size beta olmayan, herhalde beta olmayan bir sürüm lazım. 1.2.5.0 gibi, yani şu yukarıda gördüğünüz yer gibi küçük, düşük bir sürüm olursa ya olmayacak. Size böyle çok yüksek de değil, çünkü yüksekte kaldırdılar o komutu. 1.8 gibi sürümler lazım size. Bu sürümleriniz eğer varsa, her şey tamamsa, şimdi sıra komuta geldi. Slash'ı koyuyoruz. Slash yazıyorsunuz. Ondan sonra summon, yani summon diye yazılıyor. Minecraft 2 nokta üst üste NPC dediğiniz anda şu an sizin olduğunuz yerden aşağı böyle düşecek. Eğer yukarıdaysanız aşağı düşecek. Yani siz neredeyse oraya düşecek. Mesela ben burada duruyorum. Buraya gelecek. İleriki ben şu an dediğimde olmadı çünkü geç bir eski bir sürümdeyim. Şu yukarıdan da gördüğünüz gibi. Sizin daha iyi bir sürüm lazım. Son sürümlerde ise farklı modlarla onları yapabiliyorsunuz. Sizi takip edebiliyor. Ona vurursanız size saldırabiliyor. Ya da onlara bazı modlar verebiliyorsunuz.
Ona bazı modlar verebiliyorsunuz. Şimdi ben NPC gibi bir arkadaşımı göstereceğim örnek olarak. NPC çıktığında ne olacak diye. Hadi hemen gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaş benim NPC'm diyelim. Ona bu skin'i yükledim. O da bu skin'i kullanıyor. Köylü sesi geliyor. O bu skin'i kullanıyor. Ben ona işte ileriki sürümlerde şu altta bir düzenli olacak ilk önce. Ona erkek ya da kadın skin'i verebiliyorsunuz bu sürümlerde. Yani ileriki sürümler, orta sürümlerde. İleriki sürümlerde ise siz istediğiniz skin'i yükleyebiliyorsunuz. Ona web sitesi falan ekleyebiliyorsunuz. Yani oyuna yeni komut bloğu gibi. Ay, komut bloğu diyorum. Komutlar da verebiliyorsunuz. Mesela ben fly yazınca uçabiliyorum böyle. Uçma özelliği falan verebiliyor. Şimdi bu NPC'ler ileriki sürümlerde hiç ölmüyor. Yani içine lav da koysanız, Enderman falan da görse saldırmaz yani. Hiçbir türlü bir şey olmaz. İleriki modlarda böyle olacak arkadaşlar. İleriki modlarda böyle şu an. Şu an NPC'yi basınca sadece iki türlü skin var. Birisi kadın, birisi de erkek. Kadın olanının şu, bir dakika hemen göstereyim. Buradaki Alex gibi bir tipi oluyor. Benziyor. Erkek olanın da Steve'e birazcık benziyor arkadaşlar. Dediğim gibi yanınıza çağırmak için /summon Minecraft iki nokta üst üste NPC yazıyorsunuz ve sizin bulunduğunuz konuma NPC'niz summonlanıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Eğer yardımcı olduysam bir like'ınızı alırım. Yani eğer videomu beğendiyseniz like atın. Like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Allah, köylü spamladık yanlışlıkla. Bu videoluk kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda eğer bu videoya 20 like ve 20 abone olursak eğer, bir sonraki videomda Xbox Live'da nasıl oturum açacağınızı, nasıl telefondan Skywars'a gireceğinizi, o tür şeyleri anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomu dört gözle bekleyin. Bay bay.